Elin Kur'an dilin yalan. Yahudiden ödül alan, her seçimde petrol bulan dümencinin kralısın. Hem hakim hem savcı, hem hedef hem avcı. Kumardan çay içen yancı. Dümencinin kralısın. Kralısın, kralısın. Kim ne derse oralısın. Emine, Emine. Apo dedi git bak çayın demine. Haydi gidek papayla ayına. Recebo, Recebo, Recebo.
Düşünüyorum da bu adam bu şarkıları, manileri kim için söylüyor acaba? Şöyle bir bulamadım cevabını ya. Cevabını bilen varsa şöyle bir yoruma yazabilir mi? Kim için bu şarkıları söylüyor bu adam?